Oğlum.
Beni ne olur affet affet.
Eee!
Giydirme oyunu yok burada, ben bunu oynamak istemiyorum.
Sus! Ya ben öldüm ya! Senin yüzünden!
İki buçuk, iki buçuk, iki buçuk, beş. Ya ne yapıyorsun salak? Yeni mutlu, muhteşem bir gün, kuşlar, çiçekler.
Çapkın.
Oh. Günaydın çiçek, günaydın sloş.
Hayatım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woo! Bugün Mert Eren'le birlikte hayatlarımızı değiştiriyoruz. Woo! Mert Eren böyle yapıyor çünkü. Yeah! <laughs> İnanmıyorum. Psikolojim bozuldu galiba ya.
Burada beni kadın olarak yargılamayın lütfen üstümdekilerle. <laughs> Baba, oğlum böyle bir adam artık.
Yeah yeah! Mert şu an benim evimde ne yapıyor, nasıl uyandı, benim gibi nasıl takılıyor? Hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar burası işte benim inim. Bu ne? Arkadaşlar ben bunu giydikten sonra aynaya bakmamıştım.
<sighs> Tuvalete gireyim. Günlük bakımımı yani yüzümü yıkayayım.
Pijamaları artık çıkartma zamanımız gelmiş. O yüzden bir üst değiştirme, kombin reels çekip.
İzin verirseniz işeyeceğim.
Arkadaşlar Feride'nin dolabında üstüme göre sadece bu vardı. <laughs> Lilo ve Stitch. Stitch ve karısı. Tamam, şimdi ilk uyanır uyanmaz arkadaşlar Feride ne yapar? Eminim ki ben bunu yaptığına. İlk önce bir kulaklarını temizler. Hı hı, prenses gibi oldum. Ya hiç anlayamayacağım. Bu fırça ne fırçası mesela? Neyse arkadaşlar bilenler yorumlara yazsın.
Ne arıyorsun be? Sabah sabah. Ha pardon abi. Sipariş mi? Evdeyim evdeyim abi. Daire... Bugün hiçbir iş yapmak istemiyorum. Bu hafta ben ne girecektim ya video? Bugün de evim pis. Toplamayacağım. Temizlikçi abla gelsin toplar. Siparişim geldi ya. Merhabalar. Sağ ol abi. Sağ olun. Abi kusura bakma bağırdım telefonda. Biraz ters uyandım. Bir, iyi günümde değilim.
Aa, bu Feride'nin şu şeydeki gözlüğü mü yoksa? Abla!
Bu hafta videom da yok. Ne çekeceğim ben? Çekmeyeceğim. Video da atmayacağım bu hafta. Zaten bayağıdır da atmıyorum. Sucuk yapamam, uğraşamam. Bıçaklar neredeydi ya? Stark!
Burada bir kumanda var ama bu kumanda neyin kumandası?
Oh Ahmet. Ofa bas kardeş.
Ya şu çantaya bak.
Minyon çantası.
Aa, ablam gelmiş. Ablam, ablam ne yapıyorsun abla?
Merhabalar, merhaba. Bak ben bütün evi temizledim.
Canım abla.
Sen de ben bütün evi temizledim. Sen de burayı topla, sana bıraktım. Bu dağıtmasını biliyorsun sen.
Ben mi toplayacağım abla? Benim şu an çekim var.
Evet.
Ben ona gitmem lazım. Ee, kalsın burası, sonra toplarım ben.
Hayır Feride, toplayacaksın.
Va lütfen ben sonra sonra toplarım. Abla hiç uzatma gel.
Toplayacaksın.
Tamam abi sen beni aşağı bana bir tane matcha yapar mısın? Matcha latte lütfen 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 lütfen. Lütfen ben seni çok seviyorum çok seviyorum çok seviyorum.
Tam yapacağım, orayı topla.
Çok seviyorum.
Çabuk in aşağı bak.
Ben senin için ne, ne istersen yaparım. Çapkın!
Of, kumandayı almadım ya. Zaten Fenerbahçe'de kaybedip duruyor. Hayata karşı enerjim yok. Bugün ne yapsam? Spora giderim. Biraz oyun oynarım. Yaşamımı devam ettirmek için yemek yerim. Yeterli.
Abla sabun bitmiş.
Dolapta var yenisi.
Her sabah bu sesle uyanmak ne kadar zor biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, o zaman elimizi de yıkadığımıza göre ikinci işlemim var. Yüzümüze geçiyorum. Hmm, mis gibi oldum. Oh. Oh.
Ya verdiği şeye bak ya. Kafamı kıracağım şimdi ya. Ya şu topu kaleye ellinci dakikada sok abi. ellinci dakikada. Maç bitti maç. Olmuyor, niye olmuyor? Yine olmadı. Ben oyun oynamaya gideyim ya bari.
Rengim değişti. <laughs> Şaka yapacaktım aslında. Sonra cidden boşaldı. <laughs> Yüzümüzü aynı havluyla silmeye devam. Burada böyle bir maskem var. Size hemen göstereyim. Oğzumu tutturamadım. Hadi. Oğzumu tutturamadım.
Arkadaşlar bugün ben oyun oynamaya karar verdim ki bugün bilgisayarımda değil de bir de böyle bir dışarıda oynayayım. Hani bugün de dışarıda oynayayım. Öyle karar verdim. Çünkü öyle istedim. Stark'ı besleyeyim. Stark! Stark! O benim oğlum. Oğlum.
Oğlum.
Au, benim oğlum.
Beni ne olur affet affet. Senin aşkın.
Fatto, ne haber?
Topladın mı yukarıya?
Abla toplayacağım dedim ya.
Ne işin var bugün senin?
Ay Mert'le uğraşacağım. Mert çağırdı. Mert'le video çekeceğiz.
İçerik ne?
İçerik onunla hayatlarımızı... Ay. Hayatlarımızı bir gün geçirmek.
Ben ne yapacağım? Benim de çekimim vardı.
Ne çekimin var?
Reklam.
Çapkı. Çapkı. Ay rahatımı da bozdum ama. Çapkı kim bu? Ah beni öpüyor, beni öpüyor, beni...
Feride'yim ben kız, unuttun mu çapkın?
Ha bu arada P R paketin geldi bugün. Sen uyurken öğlen kalktığım için.
Nerede? Şimdi mi söylenir bu? Ya paketimi bekliyorum.
Kalk kendin al o zaman.
Dünden beri sana söylüyorum zaten.
Kalk kendin al o zaman. Ben mi uğraş?
Yoktu evde, var mıydı?
Uyuyordun yukarıda az önce.
E aç, ben senin paketlerini alıp anında söylüyorum ya. Of!
Ya bu Feride nerede kaldı ya? Bak her yere geç kalıyor. Buraya gelecekti. Bekle arıyorum. Alo. Ya kızım biz seni beklemek zorunda mıyız?
Her yere Geç kalıyorsun.
Saat üç, üç. Ya tamam hadi bekliyoruz.
Of, şu yüzüm o kadar ferah ki şu an Kadir. Anlatamam. C vitamini resmi. Yüzüm parlıyor mu?
Al hadi kahvaltını yap.
Ay benim canım ablam bana bavul hazırlamış. Ben, ya ben seni yaratana kurban olurum ya canım ablam ya.
Ee, ondan sonra reklamını da çek. İşlerini bitir, bana sarma.
Ablam sen ne istiyorsan ben onu yaparım. Senin için her şeyi yaparım. Oh. Arkadaşlar şimdi çok acil bu vazelin işini yapmam lazım. Bunu şimdi çekeceğim. Takside Mert'e giderken kurgulayacağım. Her şey birbirine gitti.
Are you ready?
Yes. Yeah! Dostlar! Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Feride ile birlikte hayatlarınız... Yeah! Arkadaşlar kombinim nasıl olmuş? Çek al bakayım. Bunu da şöyle çekiyoruz. Mert öyle çekiyor çoraplarını çünkü. Stark! Oğluşum.
Aa, bu ne? Arkadaşlar çantaya takmalık güneş kremi. Arkadaşlar çantamın yanına takmam için burada şeyi bile var. Güneş kremi bakın tık. Bunu buradan açıyorsun. Sonra yüzümüzün tam. <laughs> Hmm, ne koktuğuna bir gel bak. Hayat. Vazelin. Tamam şimdi ben bunu kurgulamaya gidiyorum. Ay o kaldı orada.
Feri oraları kaldır.
Abla benim acil çıkmam lazım.
Hayır oraları topla.
Çocuk bekliyor. Ee, tamam toplayacağım.
Tam topla bak.
Tamam. İstediğin gibi ol. Hep senin istediğin olsun evde tamam.
İlk defa dedim.
Benim hiçbir istediğim olmasın tamam.
Ya sus salak salak konuşma ya. Topla dedim alt tarafı. Tamam bırak ben toplarım.
Tamam toplarım ha. Lan olmuyor.
Ben gidiyorum artık.
Kız nerede ya? Her yere geç kalır mı bir insan? Yemin ediyorum var ya, bıktım artık ya Feride'nin geç kalmalarından.
Evet arkadaşlar şimdi videoya gideceğim. Çok güzel bir kombin, çok tatlış ve pembenin bol olduğu bir kombin istiyorum. Ama yine giyecek hiçbir şeyim yok.
Abla!
Benim şu pembe trikom nerede?
Yere neden atıyorsun? Ne arıyorsun? Söyle bulup vereyim ya. Neden dağıtıyorsun?
Ablacığım bir saniye, bu ne bilmiyorum. <laughs> Pantolon.
Pantolon askılı. Cahil.
Sen bana bir daha cahil dersen, bunu ben sana geçen gün tartışmıştım.
Sen vi-
Özellikle Kadir buradayken bana bir daha cahil dersen seni bir daha ömrüm boyunca konuşmam, küserim. Ben videoya giderken pembe bir şey giymek istedim sadece.
videoya gitmiyor musun? Mal! Bunu nasıl giyeceksin videoda?
Bunu videoya nasıl giyeyim? Ben de onu diyorum zaten.
Böyle git.
Ben hatırlıyorsam sabah buldum giydim.
O zaman istediğini bulamıyorsan dağıtmadan ara. Feride bak yemin ederim döverim seni. <laughs> Senin vallahi billahi. Yeter.
Aa, gitmek istiyorum bu evden, gitmek istiyorum.
Yeter ya. Git kapı orada.
Two hours later.
Geldi valla. Ağzıma tıktı lafı.
Hello, ne yapıyorsun kanki?
Aa, dostum.
E kombinim sanki çok yakışmış kanka bugün giydiğin şey.
Ne haber kanki? Hoş geldin. Sen geç, ben oturuyorum.
Tamam ben ne yap bir yemek söyleyeceğim.
Rahat rahat takıl.
Ee, buranın adresini verir misin kanka? Bir sekizinci kez, bir sekizinci kez bana adresini verir misin kanka?
Ben söylerim.
Bir yemek söyleyeceğim çekim yerine kadar.
Veririm kanka, ben sana söylerim. Ne istiyorsun söyle.
Ay ne yapıyor bu olmuş? Ne yapıyor? Çapkın. Ay bu da mı çapkın?
Çapkın monster koy.
Bu da mı çapkın? Uuu benim çapkınım benim. Bunlar ne Mert ya? Of hep böyle bırakıyorsun ortada. Dur bir saniye kanka. Efendim abla.
Al o kargoları sakın açma.
Sakın. Ben açacağım. Onları kargo açma videosu çekeceğim. Tamam hadi bay.
Ben böyle mi yapıyorum?
Niye bağırıyorsun bana?
Sinirlendim ama ya. Benim evde kim bilir neler yaptı.
Alo Sıla. Bu bana bağırıyor yine. Ay hadi gidelim, hadi hemen gitmemiz lazım.
Ne yapıyorsun kanka ya?
Hemen gitmemiz, aşağıda bekliyor, araba bekliyor.
Kanka nereye gidiyorsun? Kanka ben oyun salonuna yer ayarlattım.
Oraya mı gideceğiz?
Aynen, ilk oraya gideceğiz.
Benim ilk önce bir kahve içmem lazım. Matcha latte. <laughs> İkinciyi içiyorum biliyorsun ki.
Sabah içmedin mi? Bak bak ben ne öğrendim.
Eee, kız artık videolarda hep böyle yapar. Nasıl yaptın? O iyi nereden buldun? Başındaki biri mi söyledi? Bir de şey yapmayı. Yapmayı. <laughs> Benim tuvaletim geldi.
Evet. Ya ben böyle yapmıyorum bak.
Benim tuvaletim geldi, çok acil. Mertcan.
Şu an benim e, şeyime...
Çok pis tuvaletim var kanka.
Gel.
Ben hiç bilmiyorum bilgisayar oyunlarından falan anlamam bu arada.
Ben şimdi sana ben şimdi sana bahsedeceğim, anlatacağım.
Sen bana bir tane Barbie giydirme oyunu açabilir misin?
Sana ben açacağım, merak etme, gel sen.
Ee, masayı yediye otuz dakika uzatabilir miyiz lütfen? elli kuruşluk. Selam arkadaşlar. Bu arada videoya hala like atmadıysanız videoya like atmayı, kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Allah Allah ya. Evet, bu bilgisayar. Bu monitörümüz.
Ne bir daha söyle?
Bilgisayar.
Ben Valorant oynayacağım.
Hayır. Ya arkadaşlar bu Feride'den de sıkıldım artık ya.
Görürsün o zaman bundan sonra. Asıl ben sen...
Ne? Ne?
Giydirme oyunu yok burada, ben bunu oynamak istemiyorum.
Sus! O zaman oraya giydirme oyunu yaz.
Ama bir şey aç Mert, bir şey aç.
Ya buraya gel.
Tamam şımarma, sakin ol.
Buradan nasıl çıkıyoruz ya?
Ben de istiyorum, Barbie giydirmek istiyorum.
Ya bir dur, arıyorum işte. Seç birini.
Ben bir otuz dakika uzatabilir miyim?
Hayır, uzatamaz.
Aa dur, en pembesi hangisi?
Sen bunu al.
En pembesi Barbie manyağı. Evet. Aa! Şu kapıyı kapatalım. Aa! Ya Feride şu ayağını...
Ya oha oha bak.
Ay kıyafetler de var.
Ya ben eğilemiyor muyum ya?
Bir kere yön tuşlarıyla oynuyorsun Feride. W A S D ile oynaman lazım.
Ya ben öldüm ya. Senin yüzünden.
Aa ben ne yapıyorsun lan?
Hayır.
Aa, öldürdün.
Arkadaşlar bu arada ufak bir ara hala kanal. Ay, olmadıysanız.
Öyle öyle öyle.
Hala ayakkabıyı seçemedim.
Arkadaşlar az önce Mert Fiusti limon söyledi. Ben de kola söylemiştim. Biliyorsunuz ki hayatlarımızı değiştirdiğimiz için az önce ona söylemeden siparişlerimizi değiştirdim. Hiç de sevmem. Sağ mı sol mu?
<laughs> um, çok heyecanlı. Sol.
Yes, istediğim geldi. İstediğim, istediğim. Onu hiç sevmiyordum ben zaten.
Bu ayaklarımı çek.
Latte, latte, N'Golo, N'Golo, Kante.
Ya kızın niye saçını bozdun? İğrenç yaptım, vizyonsuz.
Asıl sen gibi yapmışsın.
Bu nerede? Silah nerede?
B'ye bas B'ye.
Ne?
B'ye bas, B tuşu Bursa.
E bu silah almıyor.
Param bitti ya.
Silah alamıyorum Mertcan.
Feride nasıl olmuş kombine?
Kanka hep kendi sevdiğin gibi kızlar yap, tamam. Çabuk giydirin. Çabuk pis sapık. Hadi gidiyorum ben. Bir daha da seninle hayatım boyunca konuşmayacağım.
Zaten ben ben zaten günah keçisiyim. Ben ben tamam. Tamam ben, ben gideyim o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi Mert beni spora getirdi. Çünkü bugünkü sporunu yapmamış. Ben de ona nasıl esneme hareketi yapılır, nasıl yoga yapılır onu öğreteceğim.
Gülüşüm sahte, sahte.
Evet, şimdi spor salonumuza giriş yapmış bulunmaktayız.
Evet, ben buldum bile topları. Ben o toplarla.
Ben senin ağırlıklarını buldum, gel. Aç elini.
Evet, tam benlik bunlar. Ama önce bir ısınmamız lazım değil miydi Mert?
Tamam sen öyle git. Ben ısınmadan çalışıyorum.
Ben çok zorlanıyorum. Ah.
Bayağı iyiyim bence.
Aa, oğlum ben bundan sıkıldım.
Domates olacağım şimdi.
Ya bu ne, bunların pembesi yok mu?
Ee, sen erkeksin.
Hop, bir tane daha. Hop.
Bugün bacak günündeyiz.
Hadi devam. Hop, bu ısınma turu. Boş barda yapıyorsun. üç. Son iki tane daha. Kalk. Kalk çabuk. Kalk, kalk şuraya ağırlık taktım. Bir setin daha var. En az üç set yapacaksın bunu.
<laughs> Ağırlık takmış bir de ya.
iki buçuk, iki buçuk, beş kilo taktım. iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk, beş, iki buçuk, buçuk, yedi.
Ya ne yapıyorsun salak?
Yürüyoruz.
Aa, yukarı.
Aa, aynen hadi. Bak, ağır mı?
Biliyorum zaten.
Gel squat biliyorsundur. Gel tamam, yeter sana bu kadar squat. Ya uzan şimdi buraya.
Hayır.
Ben varım burada.
Girdim demir gibi.
Ben buradayım, ben buradayım. En az sekiz tane ağırlık takacağım bir dahakine. Son üç.
Ya ben omuz istemiyorum ki.
Hop, bu göğüs çalışıyoruz şu an. Hop, son iki, hop, son bir. Hadi son, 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 son. Kaldır, kaldır, kaldır.
Bir tane benim için, bir tane benim için.
Bir tane de Mertcan için ben verdim. Vay, işte aslanım benim. Acı yok, acı yok. Daha bir tane ter akmamış.
Acı beynindedir.
Acı beyindedir, gel.
Kırmızıyı alalım sana.
Ya bu ne? Sen de siyah da yap.
Gel bakalım. Şuraya geç. Ben sana göstereceğim, sen de yapacaksın. Durma, gebertirim seni.
Ya ben seni böyle mi konuşuyorum? Salak.
Ya bak.
Nasıl? Nasıl? Ya bak sus. Tamam.
Oo.
Mikrofon düşecek. Yeter, ben çok yoruldum.
Devam.
Kanka ben en son lisede voleybol oynadım. Şimdi yapıyorum bir de spor.
Ay ben öyle duramam.
Şımarma.
Dur oram buram açıldı mı ona bakayım bir saniye.
<laughs> Plank pozisyonunu al kendine. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi bacaklarını çek hızlıca.
Ne kadar hızlı kaçacağım. Ne kadar hızlı kaçacağım. Götüm başım açıldı.
Sence? Şimdi bacaklarını çek.
Nereye?
Tek tek.
Buraya mı?
Evet. Koştur yani. <laughs>
Koşturayım mı?
Hayır öyle değil. İçeri gir çık. Gir çık. Evet. Kendini hisset.
Kendimi hissediyorum.
Mutlusun.
Mutluyum.
Devam.
Devamım.
Hayat. <laughs> Kalk şimdi diğer tarafa geç.
<clears throat> Ay götüm açıldı yine. Hayat. Devam.
Şimdi ayaklarını çapraz tut.
Ayaklarım.
Şöyle tut.
Feride, bedenine geçmedim seni. Kendi bedenimde senin. Ben bir doksanım. Şöyle duramam, böyle duramam.
Biraz bana esneme hareketleri yaptır.
Tamam. Esneme hareketlerini hatırlamam lazım. Hayır, böyle çek ayağını kendine. Şimdi öne doğru gideceksin.
Yine benim götüm açılacak ama.
Bastır bastır bastır. İçeriden kendini bastır. <laughs> Ya şunu, şunun önüne gideceksin. <laughs> Şunun.
<laughs> Sen bana bastır. Aa, götüm çıkacak yapma.
Esne esne.
Götüm çıkacak.
Ben çok yoruldum. Ben yoruldum artık, ben yapmak istemiyorum. <laughs> Ben yapmak istemiyorum.
Mert gel buraya. Yapacağız, hep birlikte eğleneceğiz.
Yapmak istemiyorum.
Gel buraya bak, çok güzel olacak. Bütün kızlar sana bakacak, gel. <laughs>
Bak ama.
Bak şakalarımı bile aynısını yapıyor ki şaka. Kadir gel buraya. Kadir.
Geldik bugün bir kahve içmeye. Canım öyle bir ice americano çekiyor ki öf. Ne arıyorsun?
Gloss'u baya sen.
Güzelmiş rengi.
Sen, sana da yapayım bir kere lütfen. Sana bir kere yapayım lütfen.
Hayır ya git. Hayır. Tamam hadi yap.
Lütfen bir kere yapayım.
Yo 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 vazgeçtim.
Yapayım bir, bir kere dedi, bir kere dedi Kadir.
Yo yo vazgeçtim vazgeçtim.
Kadir bir kere dedi.
Vazgeçtim. Yok vazgeçtim.
Kadir bir kere dedi. Kadir bir kere dedi dedi.
Vazgeçtim.
Dedi.
Vazgeçtim.
Dedi. Vallahi konuşmam bir daha.
İstemiyorum.
Ay çok güzel oldu Mert Tişko bu sana. Ay ne güzel oldu değil mi? Dur hemen fotoğraf. Hemen fotoğraf dur.
Ne fotoğrafı? Hayır hayır.
Hemen fotoğraf. Hemen, bir, ben de kalacak.
Hayır bir yere attırmam. Bir yere attırmam.
Ben de kalacak. Ben de kalacak. Ben de kalacak. Dur ben öyle çıkıyorum. Aa, beni havuzun önünde çekmezsen ölümü gör. O kadar. Benim o havuzda acil fotoğrafımı çekmem gerekiyor kanka.
Çekerim kanka. Kanka sen de beni bir tane burada çeksene.
Burada mı çekeyim?
Aynen beni bir tane burada çek. Benim post atmam uzun zaman.
Ver bana telefonunu.
Al kamerayı şurada.
Biraz kafanı çevir. Ha, a, çok iyi çıkıyor öyle dur. Neyse al bakayım.
Tamam olmuştur o.
Nasıl yani? Bir bak o kadar çektim. <laughs> Ya of bu çocuk hep böyle.
Ya yeter artık ya.
Bu kahveler nerede kaldı?
Ben ben bu hafta video atacak mıydım ya? Ben bu hafta ne çekeceğim ya?
Mert bu hafta hayatlarımızı değiştirelim mi?
Tam
Kankim bugün cuma boş musun?
boşum.
Ya bugün gittim Pilates'e. Pilates'ten çıkışta event vardı. Event yok mu aptal?
Oo!
Bunu gördüm. Bana bakıyor salak salak. Of hiç çekemeyeceğim dedim, direkt çıktım. Arkamdan story atmış. Benim o baktığım reyondan story atmış bir de.
Vallahi.
Aynı reyonda.
Kanka zaten belli onlar ya.
Evet değil mi?
Aynen değil mi?
on saniye mola oluyor.
Şıklatıyorum.
Şu çantayı sen tak hemen.
Kanka ya yeter. Sen olmak çok zor.
Kanka, evet sen olmak daha zor.
Bunaltı geldi ha bu arada.
Ben, benim nasılmış?
Depresyona girdim.
Nasılmış? Bak hemen girdin değil mi? Bir ne yapasın yok.
Depresyona girdim.
Böyle bakasın var etrafa. Bomboş bir hayat.
Yemin ediyorum bugün arabada gidiyoruz, sürekli dışarıyı izliyorum.
Bak bugün ne yaptın? Ne yaptın bugün? Sizle dedikodu kahve o da çok nadir. Ben bir eve gideyim geleyim o zaman.
Ben bir kayınbabama yemek
Oy sen hoşum aşkım arayayım bir özledim onu da. Of şu işten ne olacak?
Kasma bu kadar ya hayatı.
Kanka kanka senin gibi mi yaşayayım?
Efendim?
Alo aşkım. <laughs> Küfür etti bana. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İşten çıktım. Otobüsü bekliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ay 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 ay. Otobüsü mü bekliyorsun?
Heh, evet.
Ya bu bizim yarınki event ne oldu?
Yarınki eventten haber yok hala.
Nasıl yok? Çekim de mi yok?
E, çekim yok.
Uf aşkım neyse artık şu şeyi mi yazsak ya?
Yok.
Benim üstümde Guess çok güzel Guess'ler aldım, onları mı yazsak?
Hmm, olur onlara yazarız.
Adidas'ın eventi varmış yarın, kesin gitmemiz lazım Senoş.
Tamam onu ben ayarlayayım.
Akşam kız kıza parti.
Ee, ha, tamam o zaman bana konum at ben gelirim.
Tamam akşam Girls Night var, Mert'ini sakın getirme. Hadi konuşuruz, öptüm.
Hadi öptüm ben de seni. Bye.
Kaloriler yakıldı.
Ee, Canişko bastık bugün maşallah.
Bak bak izle şimdi.
Ama bak koluma bak. Benim mi daha büyük? Koluma kramp girdi.
Benimki daha büyük bak. Kasıma bak, yumurtama bak.
Kanka senin yumurtan belli olmuyor benim. Bo bok bok.
Benimki daha çok.
Bok. Ama benim nereden geldi sen?
Ya tamam kanka, en çok siz biliyorsunuz tamam.
Ben altmış beş kiloydum, elli ikiye düştüm.
Tamam ben de yüz on kiloydum.
Bana bir kere bana şişkosun dedin ve o günden sonra ben hayvan gibi spor yaptım.
İyi işte hayatına iyilik yapmışım.
<laughs> Aynı konuşma geçti.
Alo akşam mı? Tamam kanka tamam.
Kim o?
Baturay Baturay. Tamam tamam. Kanka ben akşam gelemiyorum ya.
Kanka bak ya o kadar plan yapıyoruz, hep aynısını yapıyorsun. Yeter artık senin yaptıkların.
Kanka.
Hep yapıyoruz yapıyoruz geliyoruz.
Kanka işim biterse uğrayacağım. Vallahi işim biterse uğrayacağım. Söz.
Tamam Mert uğra. Beni aşağıda bir fotoğrafımı çekmen lazım artık. Bu Ice Americano hiç ice değil. Buna bir yolda buz alıyoruz.
Tamam.
Aşağı iniyoruz.
Tamam.
Sen benim fotoğrafımı çekiyorsun güzel güzel, inşallah Allah'ım oğlum güzel çeksin ya.
Tamam. Tamam ben acil eve gitmem gerekiyor ya, o yüzden hızlı olmamız lazım.
Kanka o kadar da beklesinler. Ya bak nerede saçma sapan bir şey var buluyorsun. Bıktım senin bu hareketlerinden. Her yerde beni rezil ediyorsun.
Ya sa- sana ne? Ben otuz yaşındayım, farkındasın değil mi?
Tamam hadi al beni, al beni. Al benim fotoğrafımı.
Ben otuz senden beş sene fazla yaşadım, farkındasın değil mi?
beş değil altı.
altı sene işte, doğrusunu söyle.
Ya da yedi de olabilir. sekiz, dokuz bile olabilir.
altı altı.
Ya ben gidiyorum.
Mertcan ya şurada iki dakika güneş gidecek.
Tamam çekeceğim ver.
Şu ağacın altında beni...
Tamam geç, tamam hadi.
Bak ama prenses gibi çıkmam lazım.
Kankam sen zaten prensessin.
N'Golo N'Golo Kante.
Hadi geç, poz ver.
Paçam ıslandı.
Bir şey olmaz, yürü.
Bakayım.
Bak.
Ya kanka bunlar ne ya? Of.
Bir de benim senin çektiklerime bak.
Tamam ver çekeyim.
Bir beni çektiğine bak. Neyse Mertcan sen çek.
Tamam bir daha sen bana fotoğraf çek deme. Tamam.
Oğlum her birbirimizi anlamak için haftada bir böyle video çekelim. Ben Feride'yi anladım cidden. Sen de beni anlamışsındır diye umuyorum.
Anladım anladım kanka.
Ha.
Anladım. Bayağı depresyondaymışsın kankam ya.
O zaman burada aynen burası bitsin artık. Çünkü ben daha fazla Feride'yi...
Kanka.
Eren kankam bir de daha kötüymüşsün ya sen benim durumumdan. Evet arkadaşlar, Mert Eren Bülbül'de hayatlarımı değiştirdik videosunun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yorumlara da yazın. Kalp.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
İyi ki varlar.
İyi ki varlar.